Öğretimi söyle Taarosh.
Barış için hizmet.
Her şeyimi aldın. Nihayet umut bulmuştum.
Umut zehirler, bense yaşam getiriyorum. Çocuklarım, ilk evlatlarım.
Gerçek irade seninki Xolaani.
Ailen artık benim. Beni zamanla seveceksin.
Senin sevgin nefretten doğmuş bir hastalık.
Gel çocuğum, yeni bir barış destanı yazalım.
Senin destanın ancak yalan ve kanla yazılır.
Yıllardır bekliyoruz Xolaani.
Ve artık huzurun eşiğindeyiz.
Seni durdurmalıyım.
Sessiz ol çocuğum. Huzurla dol. Artık özgürüm. Barış için hizmet. Yükselişe erdim. Bana içini aç. Yanmana gerek yok. Sen bu değilsin. Aatrox! Ölemem! Ah! Asla ölmeyecekler çünkü izin vermeyeceğim. Savaş göz yumamayacağım bir lanet. Hayat değerlidir ve korunmalıdır.
Yaşayan her şey ölümü bekler. Ölüm nadiren tutulmayan bir sözdür. Bu dünya ölmeli. Birkaç bekler. Sonumuza. Bizi durduramazsın. Ölüm ve zafer. Sonun benim. Komutanım barış için ölüm. Ölümün çehrelerini gördüm. Adalar beni artık zapt edemez. Aatrox, beni çağırdığını duydum.
Köz ve ızdırap. Ebediyet çağırıyor. Kainatı gör. Yok oluşa kucak aç. Yanacaksın. Sonsuzluğa bak. Varlığın sonu. Hiçbir şeye. Ah! Işık da benim, ölüm de. Gölgeleri yok edeceğim. Yıldızların ışığıyla. Yıldızlar bile ölmeli. Yaşamdan toza. Bu dünya yok olmalı.